Selamünaleyküm İkiylegeldi. Bugün neredeyiz?
Ercan Oto.
Ercan Oto, yılların aksesuarcısı. Bozyaka anlıyor mu? Burası Bozyaka değil mi?
Bozyaka, Bozyaka.
Bozyaka'nın <laughs> yılların aksesuarcısı. Evet, bugün ne yapıyoruz? Cihaz değişimi.
Seviyoruz baba, biliyorum.
<laughs> Gümrük malı mısın? Allah Allah.
Sıfır.
Poşetinde mi? Makineye heyva mı o zaman?
Ayıp ediyor.
Biraderim makine basık sanki. Biraz basık mı?
Yok be, bir tık.
Bir tek mi?
Bir tık.
Şurada Passat duruyor yalnız, sen Şahin'e biniyorsun.
Birader zevk bu iş ya.
<laughs> Allah'ım nereye gidiyorsun ya? Işık tutayım mı?
Yok be birader.
Forex mi?
Ayıp ediyor.
Sıfır mı?
Sıfır.
Allah Allah. Babalı mı?
Şey Ercan Oto farkıyla.
<laughs> Reklam mı?
<laughs>
<laughs> Video sonunda reklam ücretimi atar.
Tabii ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Evet. Cihaz bağlanıyor mu?
Bağlanıyor birader. Çalsın mı birader?
Deyince çalsın mı? Çalmalı mı?
Cihaz yapana kadar çalsın bari, ne yapalım?
Arkaya iki takım like mı?
DD birader.
İyi değil misin?
DD.
Ayar kaçta mısın peki? Şey ne olacak şimdi? Hashtag sıkılmadınız mı?
Tabii. Sıkılmadınız mı? Hepiniz aynısınız ha?
<laughs>
Hep falan hep filan.
Falanlar filanlar motors. Evet, romanlar geliyor mu şimdi? Gidiyor. Evet,
Baba roman ya. Tek roman.
romanla bir ayrı oluyor sanki ayar.
2017 model Passat'ım var. Onda bile roman dinliyorum.
Biraderim cihaz bağlıyor gene.
Mehmet abi versene.
Dator'dan Forex'e mi?
Daha sonradan Forex'i.
İkiylegeldi, 2 ile.
Helal biraderim. Gençler sevdi ama ha. Ne düşünüyorsun abi? Güzel ama değil mi? Tuttu sayfa sanki ha.
Tuttu tuttu.
Helal biraderim.
Başımıza YouTube'çu oldu bizim ya.
Kim?
Vallahi her şey bitti.
Ben mi? Abi insanlar istiyor ama ne yapayım ben şimdi yani?
Ne istiyor?
Seviliyor, seviliyor.
<laughs>
Tutuluyor. Saç tıraşını göster bakayım.
O bozyaka, bozyaka.
Tam Şahinci olmuşsun ha. Tam Şahinci olmuşsun. <laughs>
2 ile geldi diyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Evet biraderim. Kutu açılımı yapıyoruz.
Evet abi, 4x'ler geldi.
Evet. Forex'ler geldi mi?
Oğlum bu değil. Sen manyak. Çok ağır lan.
Makineye Forex HO mu?
Evet.
Biraderim şimdi bağlayacak. Düşmüyor mu gene geçen bölümkü gibi aşağıya? Ben düşürdüm biliyor musun?
Evet.
Eren'in cihazını düşürdüm.
Anasını siktim.
Mehmet abi git sana girdi.
Aha.
Bak Mehmet abi ne yaptı?
Birader. <laughs> Bir şey olmaz.
Oğlum geçen videoda Eren'in şey düştü, Movas düştü. Burada kutu yırtıldı.
Makineye feda olsun ya. Bir şey olmaz, çöp olsun.
Şey misin peki? İthal olduğu için zor mu açılıyor?
Tabii tabii tabii.
Yeah, 4x'ler geldi.
<laughs>
Tate tate tate.
Evet, kutu açılımı yapar mısınız bize Mehmet Bey?
Açarım. Her şeyi açarım, hiç fark etmez.
Anlıyor mu? Evet. Kaç RMS?
200.
Sıfır mısın?
Sıfır.
Canavar canavar.
Helal biraderim.
İkiyle geldi diyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Helal birader. Yap bakayım hareketini.
İkiyle geldi.
Helal sana.
<laughs>
<laughs> Mehmet şu saç tıraşını göstersene be Allah aşkına ya.
Birader şu an Bozcaada değil ama bak.
Abi.
Şu an bu
Abi tam Şahinci tıraşı olmuş birader, anlıyor musun?
şey yapayım mı? Buraya da çizik.
Bir kol dışarıda. Ha, çizgili mi? <laughs> Bakayım.
Bir de şurası. Şöyle yok lan birader ya.
Eranatik mi? Eranatik'in şurada var ya çizgi.
He.
Ne döngüsü bu?
Onun şey ama ha.
Otopark. Otopark. Ha, Suriye oto yıkama.
Ha ha.
Güzel yalı. Ali'nin de öyle ya.
Şey bir de sahil evleri.
Ha, sahil evleri bir de.
Ver tutayım ışığı.
El nasıl? El hareketi yapar mısın bir Eren'in?
Bizim mi?
Eren'in hareketi. Felekli. <laughs> Konular makine HO mu?
Tabii birader.
Ama soğuk sanki biraz ha. Birader üşüdün mü?
Soğuk.
Bakayım. <laughs> Biraz üşümüş. Sen üşümüyor musun?
Yok.
Helal biraderi.
Onun dedesi hacı ya, bir şey olmuyor ona.
Acılı mı?
Evet.
Birazdan roman havasıyla ayar mısın?
Tabii.
Sıkılmadınız mı mezdekiyle ayar yapmaya?
Vallahi billahi birader ya.
Sen hangi şarkıyla ayar yapıyorsun hep?
Benim fark etmiyor birader.
Sen hep Çimentepe'ler aşüzleri yaptığın için <laughs> hep
Ay sen Çimentepe H100 diyorsun ya, bak şimdi.
Evet, koca kafa mı?
Bak şimdi.
Bak. Çimende ben şu
Abi Çimentepe tayfa harcıyor.
İki takım 25.
Hop. Çimentepe tayfa harcıyor. Anlıyor musun? Elekli mi? Çimentepe'deki tüm cihazları senin yaptığın doğru mu?
Doğru birader. Doğru.
Buna ayarcı Memo diyorlar.
Konum aşağı mı direkt?
Ayarcı Memo.
Ayarcı mı benzer değil. Günde kaç tane cihaz bağlıyorsun lan birader?
Ayarcı Memo.
Valla birader Çimentepeliler gelirse bir 5 tane.
Ama Çimentepe tayfa seni seviyor.
Normal. Seviyor.
Seviyor.
Aslanlar ona.
Hastalar değil mi birader?
Asla.
Ayarcı Memo diyorlar bir.
Kaç yaşından bir hastalar?
Ha?
Kaç yaşından bir hastalar?
10 yaşından beri hastalar.
<laughs> Biraderim.
Ayarcı Memo bir ayar yapamazsın yok şimdi Memo.
Domates kaşar mı Mehmet? Biraderim. Gece saat 11'den sonra Çimentepe domates kaşar mı?
Tabii birader.
Babalı.
Yumurta olmazsa olmaz.
Bol karabiber mi? Helal biraderim.
Zulüm.
Demin sana çırak ne dedi ben duymadım.
Birader bizim burada değişik değişik içecekler var.
Allah Allah.
Tadına bakarsan beğenemezsin.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Demin sana ne dedi bu? Cool mı dedi?
Kullayın birader.
Cool mı?
Kullayım yapıyoruz biz arkada.
J misin peki? Latte mi? Latte mi?
Latte.
Latte derken?
Latte de var.
<laughs> Biraderim.
Arkada hemen açılıyoruz. White mocha'mız var.
He?
White mocha'mız var.
Nerede?
Kütüphane var orada.
Anlıyor musun? Tamirhane burası mı?
Tamirhane.
Harcamalı.
Saklıköy orası.
Saklıköy mü? <laughs> Allah Allah.
İçeriye gir bak neler oluyor. Ercan Bey.
Ercan abi diyorum bakmıyor. Ercan diyorum gene bakmıyor. Ercan Bey diyorum gene bakmıyor.
Abi adam şu an ticarette dur sus.
Adam seviyor oğlum. Büyük paralar ticareti seviyor.
Ha? Ha? Ne?
Adam büyük paraları ticareti seviyor.
Allah Allah. Ticaret bugün büyük bir yani. Evet kardeşim, bunun ismi neydi?
İlaçlar patlasın.
Oğlum ilaçlar deme lan manyak. <laughs> Lan ne diyorsun ya? Tam yeşil oldu belli değil mi? Bunun öbür ismi neydi? Laçiler gel miydi?
Evet.
Oğlum vallahi şu YouTube videosuna gelecek akşam bizi alacaklar ha. <laughs> Şey diye.
<laughs> Evin kapısını çalacaklar amına koyayım.
<laughs> Narkotik misin? Narkotik geldi kapıya, ne oluyor?
Abi bizim bir şeyden haberimiz yok ha.
<laughs> Aynen. Arkadaş küçük yaş tutmuyor.
<laughs>
<laughs> Lan birader.
Bir de
Get down. And if you're shy, let's get some drinks for now. I'm already sweaty shit. It's getting so heavy in here. Turn up the bass, that's my heart pumping. Do you feel it now?
Haydi kızlar şimdi Hit roman gelsin, hit roman.
Yeah.
Turn up the bass, make the dance floor.
soğuk birader.
I'ma show you how we get down. And if you're shy, let's get some drinks for now.
Makine olmuş sanki ya. Neşeli mi? Bir geliyorsun ya ama bak
Neşeli.
Already sweaty shit, it's getting so heavy.
yukarıdan bir geliyorsun ya felek.
Şazamlar dinlesin.
<laughs>
Turn up the bass, that's my heart pumping. Do you feel it now?
Birader benim korna sanki biraz kötü ya.
Manyak mısın lan?
İnce çalıyor ama. Bak bir çalsana.
Seninkiler daha güzel çalıyor.
Hayır hayır vallahi bak seninkiler var ya arkadan bir tok geliyor ama bir bassana bir. Bir rica ediyorum bas.
And if you're shy,
Birader bak şimdi.
Çalıştırmaya gerek var mı? Direkt çalıyorum böyle.
Ne? Yok bas bas bir şey olmaz.
Melodik yapılıyor mu?
Olmuyor işte. O olay yok onda.
I'm already
Alttan alttan. Şuradan lan şuradan. Niye öyle?
Yo tatlı ama hani bir çıtır daha istiyor.
Bas bakayım bir daha. Çalıştıracağım bir de. Neşe mi? Ya birader ben bu arabayı yıkadım biliyor musun?
Açık gaz.
Yıkarken böyle bir su kaçmış maçmış olabilir mi diyeceğim de. Ama bayağıdır ayar yapılmıyor. Neredeyse 7 ay olacak. 7 ay iyi dayandı bence. Evet soğuk.
Soğuk sanki ya.
Soğuk bir kış akşamından herkese selam mı?
Selam olsun. Selam olsun.
Bugün neredeyiz gene?
DS.
<laughs> Diye İstanbul'da bildim mi?
Şeyin vazgeçilmezleri ya. İzmir çocukların vazgeçilmezleri.
Yatmalı mı? Yatmalı mı peki? Yatmalı kalkmalı mı? MC arasana, MC numarası vardı sende.
<laughs> Var.
Olmaz mı ya? <clears throat> Makine basık sanki biraz ha.
Bir çıtır.
Bir çıtır mı?
Bir çıtır. Nokta.
Tampon yeri değiyor mu? Terlikler?
Terlikler baba.
Ayaklar üşümüyor musun?
Üşümüyor da. Yanlış anlama, İzmir'de de fazla yok ha.
Kafa üşüdü sanki. Ne bu terliklerde mi? Anlıyor musun? Çimentepe mi?
Çimentepe.
<laughs> Açmadın mı hiç?
Açmadı.
Niye? Tolga yazsa Tolga arar belki onlar gelir şimdi damlar onlar.
Ben giderim. Oldu mu böyle çekip giderken canın acımadı mı bir kere de? Bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Canımı alan oralar aklar.
Anlıyor musun makine olmuş mu?
Makine felek. İzmir çocukları diyorum yes.
Sıkılmadınız mı? Sıkılmadınız mı BBS'ten?
Her modeli var amına koyayım.
<laughs>
Her modeli var.
Canlı canlı gönderme misin?
Gel gel. Gel lan. Gel. Gel tamam.
Oo. Hani anlıyor musun bol kese silikon yok? Bol kese silikon yok. Aleykümselam.
Gece ya yeni yıkayacağız.
He?
Dur ne abi?
Geldi. Şaka makinesi mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Peugeot nerede Peugeot?
Kıyma makinesi. Geldi.
Domates kaşa geldi mi?
Geldi birader, boyoz geldi. Var yumurta, var boyoz, taze poğaça, sıcak fırından çıkmış gevrek.
Var. Anlıyor mu? Gevrekçi mi?
Gevrekçi.
<laughs> Abi biraderim hoş geldin.
İyi Berkem, sen ne yapıyorsun?
Aa, bak kim geliyor kadar.
Birader Toyota'dayız bu akşam.
Evet.
Az yakar çok kaçar, dededen yardigar.
Allah bak kim geliyor, bak bak bak.
Hah.
Hadi ne şekli bu?
Kocam da kocam.
Hadi bakalım.
Paşam.
Paşam, evimin meleği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, Hiç durmuyor çenesi. Ama doğru.
İzmir ve Ege'nin en
Son afiyet UT.
<laughs> Eşref Paşalı.
Eşref Paşa, Kara Kız Hanım'a.
Kara Kız Hanım'a. Eşref Paşalı.
Abi ışığa aşağı oraya.
Işa. İşi düşenin dostu Motors mu?
O kim biliyor musun?
Kim?
Eren Atik.
Eren Atik mi? Anlıyor musun? Gene selamlar geldi mi? Dede ne yapıyorsun ya?
İyi vallahi, ne yapalım. Garip ne yapsın?
Helal. Garip ne yapsın ha?
<laughs>
Anlat.
Ne anlatayım birader?
Kameraya anlat. Makine nerede?
Anlatsam da inanmazlar. Boş ver.
Ne diyorsun ya?
Boş ver.
Anlatma.
Dinlemem.
Gene yatmalı kalkmacılı mı?
Anlaman için yaşaman lazım. Boş ver.
Evet.
Helal sana. Eşref Paşalı. Yani.
DS damat muhtar adayımız Utku Tunalı.
Abi muhtar adayı çok burada ama. DS damat.
Verin yetkiyi, görün etkiyi abi.
<laughs>
Burada kola çiğdemi serbest yapacağım, söz.
Soğuk biralarda bizden.
Abi DS damat'ta bir de MC.
Ya MC'yi siktir et, boş ver.
Niye ya?
MC kankası mı?
Aa, MC.
Boş ver MC'yi.
Şimdi burada kaç nöbeti var şu an burada?
Burada mı? 8-12 bilmem kaç oldu artık bir şey.
Anlıyor musun? Aa kim var? Geliyor. Olmuşa bak.
Burada artık bekçilere GBT yaptırmayacağım.
Anlıyor mu o da aslan? Biraderim ne yapıyor?
Kıyak.
Babalı mı?
Babalı.
Soldan mı? Abi.
Bu adam benim kocam. Bak dikkat et.
Düşmanları çatır çatlatıyor.
Utku!
Herkes kendine baktırıyor.
Neler bilmiyorum.
Düşmanları çatır çatır çatlatıyor. Herkes kendine baktırıyor.
Hadi.
Abi mato, mato, mato dixi. Güm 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 dixi. Fazla süslenme, püslenme, mahallede çok gezme. Milletin gözü sende, aman nazarlara gelme.
Hadi Memo.
Fazla süslenme, püslenme, mahallede çok gezme. Milletin gözü sende, aman nazarlara gelme. Aman da maşallah kuzu kuzuma, du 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 durma öyle bana. Tüh tüh maşallah aşkıma, Samet kurban olsun sana. Aman da maşallah kuzu kuzuma.
Rıdvan.
Helal kuzen.
Bildin mi?
Kile.
Kuzen mi?
Kuzensel.
<laughs> Kuzen makine ne oldu ya?
Anlıyor musun? Kuzen makina leylek şu an hafta sonu toplama inşallah.
Allah Allah. Sanki biraz ladam olmuş araba. Ön kalkıp <laughs> arka.
Kuzen Azerbaycan dalgası bak.
Azerbaycan işi mi? Azerbaycan dalgası mı? Farklılık mısın?
Feleksel.
He? Herkes kafayı basıyor, sen kaldırıyor mu?
Severim. Ben arkaya basıyorum diye.
<laughs> Evet sen ne yapıyorsun? İnceler ama.
Kuzen amına koyayım, arıza ışıkları yanıyor biliyor musun?
Allah Allah.
Psikolojim bozuluyor benim. Fark
Fark abi falan takılsın mı?
Takılsın.
Arıza lambası niye yakıyor? Anlıyor musun? Telefon çaldı.
Dayı beyinsel ya.
Beyinsel mi?
Aynen. Beyinsel kuzen. Arızalar yanıyor tam oluyor.
Evet, Mehmet Taksın.
Ha?
Mehmet Taksın.
Ya Mehmet yarrağımı yapsın. Bir silgeci sökemedi amına koyayım.
<laughs> Ne? Bir dakika neyse sökemedi?
Ya silgeci sökemedi amına koyayım.
Allah Allah.
Yolda koptu, yarın Manisa'ya gideceğim amına koyayım.
Yağlaması yanını götünden sikeyim.
Bu ne oğlum, öksürüyor bunlar?
Oğlum yağlaması yanıyor.
Niye?
Oğlum kornaya basın, yağlanması yanıyor.
Mehmet! Mehmet! Arabanın kornaya basınca yağ lambası yanıyor lan.
Normal oğlum.
Basma birader, basma.
Teste çıkacak mı? Bujileri değiştirmiş ya. Taceddin Özşahin diye bir gerçek var bu piyasada.
Bu piç, bu piç şeytanlık yapıyor.
Taceddin Özşahin diye bir gerçek var.
Şeytanlık yapıyorsan taşlanmayı göze alacağım belki. Kapat telefonu.
Nokta com mu?
.com.
Tamam olur, ben seni seviyorum.
İnan ki tek.